Bizim bir türlü vazgeçemediğimiz ayrılma, boşanma, bayıldığımız ilişki mevzularına devam edelim Ceren'cim. Buyurunuz.
Bugün erkeklerin ve kadınların ayrılığı nasıl kabullendiğini konuşacağız. İki cinsiyet arasında bir fark var mı? Nasıl kabullenilir ayrılık?
Ayrılık derken boşanmadan mı bahsediyoruz? Ayrılıktan.
Ayrılıktan bahsediyoruz.
Hmm. Biraz efektleri çok aynı olmayabilir. Şimdi bununla ilgili sen de okudun, ben de okudum.
Farkını konuşabiliriz. Hı hı.
Ee, yapılmış çalışmalar var. Yani daha çok boşanma çalışmaları var. Fakat hani o romantik ayrılıklarla ilgili ya da e, sevgililik ayrılığıyla ilgili çok çok fazla bir bilgimiz yok. Farklı kültürlerde ayrılığın nasıl kodlandığı ve aslında kadının ve erkeğin nasıl e, kodlandığı, tariflenildiği, kodlama da sıkıntılı bir kelime ama nasıl tariflendiği, e, finansal, duygusal ve bedensel bağımsızlıklarının ne ve ne kadar olduğuyla çok ilgili geri dönütler var burada. Şimdi bir kere düğmeye kimin bastığı e, neredeyse bütün çalışmalar için belirleyici. Yani kimin ayrılmak istediği, ayrılmak isteyen daha iyi hissediyor.
Hı hı.
Net bu. Hangi dinamikle ne şekil olursa olsun. O bir tık daha torpilli. Büyük ihtimalle de aslında şöyle diye düşünüyorum ben. Ayrılığın ya da boşanmanın e, biz sıklıkla bize deklare edilen kısmını biliyoruz. Mesela boşanmada yasal olarak düğmeye basıldığında biliyoruz. Oysa ki hikayenin o duygusal ayrılık kısmı en azından birisi için daha önce başlamıştır. Mesela ben şunu çokça görüyorum. Boşanma, yasal olarak boşanma sürecinde gördüğüm çiftlerin e, bazen ikisi birden, bazen bir tanesi duygusal ayrılığını tamamlamış, yani duygusal yasını yaşamış ve yasal düğmeye basmıştı. O zaten aslında kederini yaşayıp da geliyor.
İlişki içerisindeyken.
Evet. O yüzden hani ayrılmayı talep eden kişi eğer akut bir krizle talep etmiyorsa, çünkü bir de hani kaos, kriz, kavga, gürültü yaşadık ve ayrılalım dedik. Bundan bahsetmiyorum ben. Bunun dışında eğer düşünülmüş, yaşanmış, içeri dışarı bakılmış ve ayrılma talep edilmiş ise talep eden bir tık daha <clears throat> iyi hissediyor. Çünkü öbürü için belki o duygusal ayrılma süreci, sosyal ayrılma sürecinin belki başında, belki ortalarında bir yerde. Dolayısıyla onun o süreci tamamlaması lazım. Kadınların depresyona yatkınlığı erkeklerden fazla oransal olarak.
Fakat baş etme becerileri de fazla. Dolayısıyla kadın ve erkeğin ayrılığında kadının bir kere sosyal desteği daha iyi. Yani kendini daha iyi anlatıyor, daha fazla yardım alabiliyor. Şimdi yine romantik ilişki ve evlilik diye ayırmam lazım.
Evet. Bir de çocuk da var mesela evlilikte.
Evet, evet, evet.
Bir motivasyon kaynağı.
Ona, ona girersek yarına kadar konuşmamız lazım. <laughs> Ve erkekler ise mesela senin bana gönderdiğin çalışmada kendi kendine ilaç kullanım davranışları daha fazlaymış. Öyle mi?
Evet, bu aslında bence toplumsal e, bir destek almaktan çekinme. O yüzden kendi kendine başa çıkma ve çalışma ile alakalı olduğunu düşünüyorum.
Evet. Yani erkekler ağlamaz.
Evet.
Ee, evet. Biri e, zor bir durumda yardım alabilirken öbürü zor bir durumda yardım almak konusunda daha e, sıkıntılı bir cinsiyet. Dolayısıyla evet, erkekler bir tık daha yalnız kalıyorlar. Şimdi ayrılıkla ilgili e, benim en çok söylemek istediğim, sen sormadan sekiz kere daha söylemek istediğim şey şu. Ayrılık insanı dönüştüren hallerden bir tanesidir. Ve aslında bir ilişkiden, bir hayat şeklinden, bir işten, her neden ayrılırsak ayrılalım biz, ki biz bir ilişkiden bahsediyoruz. Oradaki kendimize dönüp böyle bir üç yüz altmış derece bakmak lazım. Bu çok kıymetli bir. İki, her ayrılık yas içerir. Yani çok istediğiniz birinden bile ayrılsanız, bir kere o yaşamış olduğunuz ilişkinin, kaybetmekte olduğunuz ilişkinin yasını yaşarsınız. O yüzden o yasın tamamlanmasına müsaade etmek lazım. Tırnak içinde çivi çiviyi söker, buna katılırım. Fakat daima yeni çivilerde çakılır demek bu. Yani başka bir hikayeye aynı kendinizle gitmeyin. Bir şey ekleyin, bir şey çıkarın. Çok mühim bir bilgi diye düşünüyorum. O yüzden o, o yas sürecinin tamamlanması, yani haftaların, ayların geçmesine müsaade etmek gerekiyor. Ayrılığın insana katkılarından mahrum olmamak gerek diye düşünüyorum ben.
E, erkeklerin bu yardım alamama durumunu ya da almama durumunuzda durumunda bir tavsiyeniz ya da bir öneriniz olur mu?
Oho! Ceren, yani o kadar sosyokültürel altyapısı olan bir şey de aynı zamanda söylüyorsun ki, yani erkekliğin tanımının değişmesi gerekiyor. Yani tıpkı kadınlığın tanımıyla biz daha fazla mücadele ediyoruz ve aslında değiş, dönüştürmekle ilgili uğraşıyoruz.
Hı hı.
Ve erkeklerin bu konuda çok yaya kaldıklarını düşünüyorum. Yani kendilerini iktidarlı olma hapishanesine tıkmış durumdalar. Dolayısıyla o hapishanenin de e, post efekti bu. Yardım alamazsın o zaman.
Peki bu mapushaneden nasıl çıkar erkekler? <laughs> Ay, hapishane, hapishaneden.
Mapushane. Çok tatlı.
Ee, şimdi bu mapushaneden bayağı kendi tariflerine kafa yormaları gerekiyor. Yani erkekliğin tarihine baktığın vakit aslında hani o fiziksel güce sahip olma, koruma, avlanma, besleme değil mi? Yani orada hani tarihe baktığın zaman bir erkeklik tarifi var ve bu boşa çıkmış da bir tarif değil.
Hı hı.
Bugün itibariyle de buna benzer bir sürü repliği barındırıyor. Fakat bütün bunlar aynı zamanda çok da duygusal olmamayı, duyguları, şimdi duyguları kontrol etmekle duygusal olmamak aynı şey değil ya.
Hı hı.
E, o duyguları kontrol etmekteki güçlük bence erkek cinsi için duyguları izole etme, duyguları tıkama, duyguları kendine bile göstermeme şekline evrilmiş durumda. Bunu elden geçirmeleri lazım. Yani böyle düğmeye basılarak öğrenilen bir şey değil ya aslında, hani altı yaşında, sekiz yaşında, on yaşında, üç buçuk yaşında, on yedi buçuk yaşında ananla babanla, arkadaşlarınla, senin seyrettiğin kadın erkek figürasyonunun birbiriyle kurduğu ilişkiyle, bunlarla çok temaslı. Ama diyelim sen buralardan nemalanamadın.
Hı hı.
Yani seven ama göstermeyen bir babayla büyüdün. Yani erkek de budur. Seven ama göstermeyen.
Hı hı.
Çok duygusal ama göstermiyor. Filmlerde ağlıyor. Öyle anlarız erkeklerin duygusal olduğunu. Ee, herkes de kendi hayatının kahramanı ya. O vakit bir genç adamın diyeceğim. Ee, buradaki arızayı görebilecek kadar bilgisi var artık hayatla ilgili. Yani hayat sadece şu anda doğduğumuz ev ve büyüdüğümüz mahalleyle sınırlı değil. O yüzden insanların aslında başka dünyaları görme, fark etme ve anlayabilmekle ilgili konforları çok arttı. Ee, bunu kullanmaları gerekiyor. Yani insan e, biricik ve hiç sevmiyorum kelimeyi, yerine de hiçbir şey bulamadım. Otantik ya. Gerçek diyordum bir ara ona, o da olmadı.
Hı hı.
Ee, hakiki o da olmadı. Yani kendi iç hakikatiyle de temas etmesi gerekiyor. Yani o erkeklik ve kadınlığın sıkıştığı yerler var. Her ikisinin de var. Kadınlığın sıkıştığı yerleri daha iyi görüyoruz. Çünkü sosyokültürel kayıpları çok fazla. Ve aslında kadınlar onun içinde iyi mücadele ediyorlar. Erkekliğin sıkıştığı yerler pek görünmüyor ve ihmal alanı diye düşünüyorum ben.
Paylaşım eksikliği belki de.
Çok. Yani çünkü paylaşım denilen hikaye kendini açabilmekle, kendi yetersizliklerini, zayıflıklarını, kederlerini, çok çocuksu olabilecek endişelerini aktarabilmekle ilgili ve bunların hepsi güçlü, iktidarlı olmak ile kontrast teşkil ediyor.
Erkeklerde davranış olarak ilaç kullanma dediniz ama kadınlarda ne gibi davranışsal değişiklikler oluyor?
Ya şimdi bir akut kriz var burada, yani akut olarak boşanmanın, eğer boşanma bir, yine boşanmaya gitti dilim. Ee, yani bir süreyen hikayeden bahsetmiyorsak, daha akut krizden bahsediyorsak akut olarak önce hayatta ve ayakta kalmak lazım. Ve bunun için de işte yiyeceksiniz, içeceksiniz, barınacaksınız. Dolayısıyla kim olduğunuz, yani finansal ve yaşamsal olarak varoluşunuz çok önemli. Kadınlar için daha önemli bu. Çünkü bütün kadınlar çalışmıyor. Bütün kadınların kişisel geliri yok. Dolayısıyla ayrılık, boşanma dediğimiz noktada ilk cevap buradan geliyor. Yani ne kadar güvendeyseniz o kadar baş etme becerileriniz artıyor. Yani başka kendi iç dünyanıza doğru dönüp bakıyorsunuz bu sefer. Kadınlarda depresyon daha fazla ama baş etme daha fazla. Çivi çiviyi söker daha az. Dolayısıyla aslında o ilişkinin yası daha iyi tamamlanabiliyor.
Mesela kadınlarda alışveriş yapmada artış olduğu söylenmiş literatürde.
Hmm. Evet.
Sizce bu neden böyle bir davranışta bulunuyor kadın?
E o dopamin yine, yani o anlık haz ve o anlık hazla ilgili iyi hissetme hali. Kendini değiştirme, dönüştürme, daha iyi hissetme falan, bunların hepsi anlık haz. Yani o şahane elbiseyi giyiyorsun, kendini iyi hissediyorsun, o kaybetti diyorsun, aynaya bakıyorsun, bir saatte iyi hissediyorsun, bu.
Erkeklerde de o dopamini mesela belki alkol kullanımı bizim kültürümüzde.
Evet. Evet, evet, evet. Onlar daha çok dopamini aslında yeni bir ilişkiye daha hızlı transfer olarak kotarmaya çalışıyorlar. Ee, yani oradaki maceralara çok söyleyecek bir şeyim yok ama bir ilişkiye transfer olduklarında bir süreci tamamlamadan geliyorlar. Yani şey gibi, hani bacağında tenekeler bağlı biri geliyor, tıngır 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 sesler. Dolayısıyla onu bir hani kesip öyle yeni bir ilişkiyi güncellemek lazım muhtemelen.
Hı hı. Peki kadın ve erkekte ayrılık sonrası yeni bir ilişkiye başlamada siz kendi deneyimlerinizde bir fark görüyor musunuz? Kadın daha hızlı adapte olabilir, başlayabilir. Erkek.
Erkekler daha hızlı adapte oluyor ve başlıyor diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Ee, kadınlar daha yavaş ve bir tık daha iyi bilgiyle başlıyorlar. Yani kadınların yas süreci belki mecburi olabilir, biraz sosyokültürel de olabilir. Yani şimdi hani bir ilişki bitti, e, yani bütün o baskıların hayaletleri var. E, erkekler daha hızlı bir ilişkiye başlıyorlar ve bunun sosyokültürel, toplumsal kabulüyle ilgili bir dert yok.
Hı hı.
E, kadınlar için hikaye farklı. Boşanmada misal Bir kadının gebe olup olmadığını bilmek, mesela bir kadın boşandı, yeniden evleniyor. Üç ay sonra, iki ay sonra, eğer ben yanlış hatırlamıyor isem gebe olmadığına dair bir belgeye ihtiyaç var. Yanlış hatırlamıyor isem buna bir bakmak lazım.
Hı hı.
Yanlış hatırlıyorsak geri dönüp söyleriz. Yani dolayısıyla evet, dinamikler farklı işliyor.
Burada kültürel etkiler de çok farklı. Teşekkür ederim. Benim sorularım bu kadardı. Çok sağ olun.
Sağ ol Ceren'ciğim.